Stuttgart Hohenheim Üniversitesi'nde Almanya'da sağ popülizm, komplo söylemleri, demokrasiden memnuniyet ve siyasi kurumlara güvenin analiz edildiği araştırmadan ilginç sonuçlar elde edildi. Doktor Frank Brettschneider liderliğindeki araştırma grubunun elde ettiği sonuca göre, Almanların dörtte biri ülke siyasetinin gizli güçler tarafından kontrol edildiğine inanıyor. Beşte biri ise kitle iletişim araçlarının halka sistematik olarak yalan söylediğini düşünüyor. Doktor Frank Brettschneider, bu anketten elde edilen sonuca göre, katılımcıların yaklaşık beşte birinin kapalı bir sağ popülist dünya görüşüne sahip olduğunun ortaya çıktığını belirterek, Almanların yüzde yedisinde çok güçlü derecede, yüzde on birinde ise güçlü derecede sağ popülizm eğilimi bulunuyor, dedi. Almanya'nın doğusunda bu oranın, batıya göre, daha yüksek olduğu belirlenirken, katılımcıların örgün eğitimi arttıkça, sağ popülist dünya görüşüne sahip olanların oranının da azaldığı yine araştırmadan çıkan bir sonuç. Sağ popülist dünya görüşü kırk beş ila elli dokuz yaş arasındakilerde en yüksek seviyede bulunurken, on sekiz ila yirmi dokuz yaş arasındakilerde ise en düşük seviyede ölçüldü. En büyük fark ise Yeşiller ve sağ popülist A F D Partisi destekçileri arasında görüldü. Buna göre A F D destekçilerinin yüzde yetmiş dokuzu sağ popülist bir dünya görüşüne sahip olduğunu belirtirken, Yeşiller Partisi destekçilerin sadece yüzde biri sağ popülist dünya görüşüne sahip olduğunu dile getirdi. Doktor Frank Brettschneider, geleneksel kitle iletişim araçlarına duyulan derin güvensizliğin, Doğu Almanya'da Batı Almanya'ya kıyasla çok daha belirgin olduğunu belirtiyor. Görüşlerine başvurulan katılımcıların dörtte biri, federal düzeyde demokrasinin işleyişinden memnun değil. Bu rakam eyalet ve belediye düzeylerinde daha düşük ölçüldü. Katılımcıların sağ popülist dünya görüşü ne kadar belirginse, demokrasinin işleyişinden duyulan memnuniyetsizlik de o kadar artıyor. Almanlar en çok bilime, polise ve mahkemelere güveniyor. Federal hükümete, Avrupa Parlamentosu'na ve siyasi partilere ise duyulan güven daha az. Doktor Frank Brettschneider, Almanların sadece yüzde on üç ve on dört'ü bilime ya da polise güvenmezken, yaklaşık yüzde ellisi siyasi partilere ya da federal hükümete güvenmiyor diyor. Araştırmadan çıkan diğer bir ilginç sonuç ise, bir kişinin dünya görüşü ne kadar sağ popülistse, devlet kurumlara olan güvensizliği de o derece artıyor.